İnsanlar kızgın olduklarında düşünemezler, sadece birinin peşinden gitmek isterler.
Peki bu insanlar mağdur mu? Kızgınlık sebebi nedir?
Evet, onlar aşağılanıyor, dışlanıyor, hatta bin yıldır savaşarak kazandıkları topraklardan kovulmak isteniyor.
İbadet etmeleri engelleniyor ve devlette onlar için yer verilmiyordu. Yeşil ayakkabı giyen herkes damgalanıyor ve hakarete uğruyordu.
Hmm, bu ciddi bir sorun. Kim bunlar? Yani bin yıllık ülkenize sızmayı başaranlar kim?
Biz bin yılda hiçbir liderimizin heykelini dikmedik, onlar ise hemen binlerce heykel dikip her şeyin üstüne kondular. Tarihimizi tahrip ettiler, kendi yazdıkları kitapları zorla okuttular, şerefli insanlara iftira ettiler. Partilerimizi kapattılar, daha anlatmamı ister misin? İçki içmeyene yobaz dediler.
Aslında röportajımın başında narsisizme odaklanmıştım. Narsist bir lider nasıl olur diye soracaktım. Ama görüyorum ki siz narsistik bir sistemi yıllarca tecrübe etmişsiniz. Peki bu narsist sistem ne getirdi? Neler oldu?
Bir kısım insan devlet kadrolarına gizlice sızmanın bir yolunu buldu. Yeşil ayakkabılarını başka renge boyayarak. Düşünebiliyor musun? Öz vatanında gizli olmak zorundasın. Aksi halde ekmek yok.
Yani sizi davet eden aslında onlardı, doğru mu?
<laughs> Evet.
Peki siz böyle bir ülkeyi yönetmek isteseniz ilk işiniz ne olurdu?
Bu soruya nasıl cevap vermeliyim? Yani bir narsist olarak mı yoksa narsist düzenin doğurduğu kadın olarak mı?
Biraz şaşkınım, işim zor. Karşımda oldukça zeki bir kadın var ama benim konum malign narsisizm.